Öbürleri için verebilirim.
Para, para, para.
Şu kurbağayı da bana satar mısınız lütfen?
O satılık değil ki.
Hmm. Peki on lira versem?
On lira, on lira, on liraya satılıyor.
Ha, on liraya satılıyor mu?
Ondan öyle satılmadı.
Aa, yani iki liraya satamayım ama on liraya satarım mı diyorsun?
Markete. On lira, on lira.
Kılavayı anahtarının kapısını
Peki burada kaç lira var say bakalım.
araba ver.
Para ver.
Bence orada on lira yok.
Bunu da bana ver.
Şimdi arabilirsin.
İşte kurbağa benim oldu. Ama size hala borcum var. Size beş lira daha getirmem lazım.
Bu kapağı da benim oldu artık anne. Bu kapağı da benim oldu.
Sen verdin mi parasını?
O zaman
Verdim tabi. Al ona bilirdin.
o zaman
Ama anne bu büyük. Toplatıyordu.
Benim için mi aldın?
Dinlemedin adamı ama ipten aldım onu.
İşten aldın.
seni ben yüklerim.
Ama bu da ben makinede yıkadım onun önünde makinede. Demet kokuyor ama kokular da tahtan kokuyor.
Evet.
Al onu.
Thank you.
Aklını da takalım bunu.
Ama bunların parasını verdin mi?
Mehmet'im bak. El, el, elime ver parasını ödeyeyim.
İyi olur. Paran var mı peki?
Var tabii. Alın parasını patates.
Peki e, değiş tokuş yokmuş ama bu dükkanda. Sadece para geçerliymiş.
Balık kadar. Parasını küçük bir alabilir miyim?
Bence dükkanınızın başından ayrılmayın çünkü bu küçük çocuk sizden bir şeyler alıyor.
Hadi. Ama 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 market kapanacak şimdi.
Ben en iyisi,
Ama abi parasını ödedim birazdan market.
Kapandı.
peki ben en iyisi o zaman biraz daha para getireyim Batuş.
İnanabilir Kapandı. Bunu kapandı. Biraz daha değil.
Tit. Getirt.
Oyuncaklar biraz daha para gerekiyor.
Buna mı?
On dolar oyuncak.
Kaç lira daha getirmem gerek?
İki lira.
İki lira ha, az dediniz ya.
Ne buldu?
Bak. Hadi.
Birer lira mı bunlar?
Milyonlara.
Birer lira, evet.
Hadi Allah.
Bak.
Allah.
Bak masalar yapmışlar.
Dur. Allah bana istemedin abla.
Bak masal.
Al.
Allah. Bir yana.
Ee, peki acaba ben yarın versem olur mu parasını?
Alma abla.
Olur. Olur.
Olmaz abla.
Pilikler şimdi.
Ha, evet pil çok.
Tuttan kapıdan al abla.
O piller şey ama çalışıyorlar değil mi?
Al.
Çalışıyorlar.
Ben seni biliyordum anne. Allah.
Toplayıp dersiniz.
Oğlum bana şey yapmış.
Babamı var.
Oğlum bana e, çalıştığı parayla almış bir şeyler.
Ben
Çok tavsiye etti dükkanınızı.
Alın. Ben böyle
Aa, top da benim oldu. Topa daha mı?
para ver.
Topa daha mı çok vermem lazım?
Daha çok.
Kaç lira istersiniz?
Otuz Çok para.
Alın.
Çok para.
Bunun parasını ödeyelim.
Şey yirmi lira olur mu?
Olur. Olur.
yirmi lira on liradan büyük mü?
Bu benim kurban.
yirmi lira on liradan büyük mü?
Alın parasını ödedim anne.
Ay sağ ol. Kartla mı ödedin?
Kalktı.
Peki yirmi lira on liradan büyük mü Batuş?
Ne kadar?
Allah.
Evet.
İki yılında ben öte gülüyordum.
Bak kaç tane oyuncağım oldu.
Öte gülüyordum.
Sen ne yapıyordun iki yaşında?
Öte gülüyordum.
Sen hala iki yaşındasın, daha üçe girmedin.
İki yılında ambule gülüyordum onlara.
Sen ne zaman üçe gireceksin? on Şubat.
Alın bilin. Bak.
Piller de benim oldu. Şu.
Bir de markette durmuyor anne. Bir de markette durmuyor. Markette bir.
Hadi bak market kapanacak. Ben biraz daha para getireyim o zaman.
Bu benim market.